Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bir gece yarısı haberiyle karşınızdayız. Aslında bugünden beri hani ortalığı toparlayayım, haberleri biraz toparlayayım, onlar üzerinden bir video çekeyim düşüncesindeydim ama akşam saatlerinde yeni bir istihbarat aldım. Onun üzerine bu videoyu daha da şekillendirmeye karar verdim. Biraz sonra o istihbaratla ilgili, yeni sol bekle ilgili detayları paylaşıyor olacağım. Zaten isim de çok geçmeden yayılacak. O yüzden sıcağı sıcağına bu bilgiyi size aktarmak istedim. Ama öncesinde şu detayları verelim. Trabzonspor gelecek sezon sonunda Gianni Semedo'nun sözleşmesi sona ereceği için oyuncuya, Yeşilburun Adalı oyuncuya bir sözleşme uzatma teklifi yaptı. Sözleşmeni uzatalım. Teknik direktör Abdullah Avcı senden çok memnun, bu takımda kalmanı istiyor. Uzun süre daha bu formayı giymeni istiyor. Aksi takdirde transfer tekliflerini değerlendirmek durumunda kalacağız dedi. Şimdi Gianni Semedo'nun kararı bekleniyor. Kendisine bildiğiniz gibi El Hilal kulübünden bir ilgi vardı. Yine Arap takımlarının birçoğundan kendisine transfer teklifi geliyor. Bakalım Gianni Semedo bu sözleşme uzatma teklifini kabul edecek mi? Onu bekleyip göreceğiz ama henüz bu teklife olumlu yanıt vermediğini söyleyelim. Belki ayrılma durumu da söz konusu olabilir. Zaten eğer Gianni Semedo veya Cornelius'tan birisi ayrılırsa Trabzonspor o bölgeye direkt oynayabilecek bir oyuncu takviyesi yapmayı planlanıyor. Batshuayi'nin menajerine de ulaştım. Menajeri şu ifadeyi kullanıyor. Türkiye'den hani farklı takımlardan ilgi aldık ama takım belirtmeyeceğim dedi. Bildiğiniz gibi Trabzonspor iddiası vardı onunla ilgili olarak. Hatta bu iddiayı biz dile getirmiştik. Ama oyun menajeri bir kulüp telaffuz etmek istemiyor. Kararı kısa süre içerisinde vereceklerini de dile getirdi. Yani eğer Gianni sözleşme uzatmayı kabul etmezse Batshuayi ihtimali gündeme gelebilir. Bir diğer konu da açıkçası ben de bugün bu konuyu tam detaylı öğrendim. Hani geçtiğimiz sezon 97 doğumlu ya da daha küçük yaş grubundaki bir oyuncunun transferine 14. oyuncu olarak izin veriliyordu. Şimdi yabancı kuralı nasıl uygulanacak hala belli değil. 7+4 mü kabul edilecek yoksa 8+3 mü devam edecek? Bununla ilgili belirsizlik sürerken şöyle bir detay verelim. Gelecek sezon, yani önümüzdeki sezon 97 doğumlu kriteri 99 doğumluya çekilecek. Yani 99 doğumlu ya da daha küçük yaş grubundaki bir oyuncuyu Trabzonspor kadrosuna katmak zorunda eğer tüm yabancı kontenjanını kullanmak istiyorsa. Dolayısıyla böyle bir ihtimallerde Haji Wright ihtimali o bölge için düşünüldüğü telaffuz ediliyordu. Ortadan kalktı ama Bryan Linssen 99 doğumlu ve bence çok üst düzey bir oyuncu. Gündemde olduğu için söylemiyorum ama önceki dönemlerde gündemdeydi, transferi gerçekleşmemişti. Yine o bölge için muhtemelen transferi gündeme gelebilir. Hele ki Masouras çok yüksek uçarken, yani Masouras değil daha doğrusu kulübü çok yüksekten uçarken onlar hala inanılmaz yüksek Bonservis bedelleri talep ediyor. Nwakaeme ile ilgili de maalesef durum hala olumsuz olarak devam ediyor. Zaten oradan olumsuzluğu süreç geldiği için Trabzonspor Masauras'a ve diğer alternatif isimlere yöneldi. Orayla da ilgili belirsizliğin halen sürdüğünü söyleyeyim. Ayrıca şurada detayı da vereyim. Trabzonspor Alanyaspor'dan Umut Güneş için kulübüne resmi teklif yapmamıştı. Oyuncu Trabzon kulübünden, daha doğrusu menajer düzeyinde yapılan görüşmelerde oyuncu Trabzonspor'a gelme fikrine sıcak bakıyor ama kulüpler arasında resmi görüşme olmadığı için Trabzonspor direkt olarak oyuncuya bir temasta bulunmadı. Bu şık olmaz, etik olmaz, doğru da olmaz. Bunu yapmadı kulüp ama Alanyaspor'la belli bir pazarlık yapıldıktan sonra ancak bu teklif masaya getirilecek. Oyuncu zaten bu sezon iyi bir performans ortaya koymuştu. Abdullah Avcı'nın dediği orta sahadaki o kriterleri karşılayan bir oyuncu. Hani dinamik, basan, koşan, oyunu iki yönlü oynayabilen bir isim. Onu da söyleyelim. Yine birçok isim var, telaffuz edeceğimiz çok sayıda oyuncu var ama bu videonun esas çekme amacıma gelelim. İsveçli oyuncu. Trabzonspor aslında sol bek ihtiyacı için uzun zamandır bir ismi takip ediyordu. Aslında geçtiğimiz sezonda ismi gündemdeydi ama transferi gerçekleşmemişti. Sevilla takımında forma giyen Hans Karl Ludwig Augustin diyeyim. Çünkü <laughs> çok değişik bir telaffuzu var. Çok da açıkçası sıcağı sıcağına videoyu çekmeye çalıştığım için söyleyeyim. Bu telaffuz konusunu zaten dünya genelinde en fazla biz takıyoruz. Sevilla'nın 21, 28 yaşındaki sol beki 1.81 boyunda, kulübüyle sözleşmesi 2025 yılına kadar devam ediyor. Bu sezon ikinci sol bek olarak ağırlıklı olarak görev yaptı takımında. Yani zaman zaman 11'de oynadı ama genel olarak ikinci sol bek olarak görev yaptı. 1295 dakika sahada kaldı ve Werder Bremen'den Sevilla'ya transfer olmuştu. Güncel piyasa değeri 7 milyon avro olarak gözüküyor ama Trabzonspor oyuncuyu taksitler halinde kadrosuna katmak istiyor. Yani yaklaşık 4 milyon civarında bir bonservise kadar çıktığı söyleniyor Trabzonspor'un. İsveç milli takımında da oynuyor. 43 kez İsveç milli takım formasını giydi. Sadece A milli takım değil, 21, 19, 18, 17, 16, 15 milli takımların tamamında görev yaptı. Sol kanatta görev yapıyor. Sol önde de görev yapabiliyor. Sol stoper olarak da görev yapabiliyor. Yani Denswil'le bir anlaşma sağlanamaması durumunda o bölgede onu da yedekleyecek bir oyuncu olarak dikkat çekiyor Hans Karl Ludwig. Gerçekten önemli bir isim ama transferi nasıl gerçekleşebilecek, hangi koşullarda gerçekleşecek açıkçası o detaya henüz hakim değiliz. Sıcağı sıcağına bilgi aldığımız için size aktarmaya çalışıyorum bu detayı. Zaten oyuncunun menajeri Türk Hasan Çetinkaya, daha doğrusu Hollanda, Türk asıllı Hollandalı diyelim daha doğrusu. Ali Dursun'la birlikte Çok önemli oyuncular da var menajerlik şirketine ait ama Trabzonspor bir süredir bu oyuncuyu takip ediyordu, ilgileniyordu. Bakalım gelişmeleri takip edeceğiz biz de. 94 doğumlu, 28 yaşında ve dediğim gibi bu sezon 27 maça çıktı ve defansif becerileri ofansif becerilerine göre çok daha üst düzey. Yani özellikle sol bekte kademe noktasında zaman zaman sıkıntılar yaşıyordu. Özellikle Nwakaeme'nin arkasında oynayan bek oyuncuları bu noktada ciddi sorunlar yaşıyordu. Ve bu oyuncu bu kabiliyette fazlasıyla sahip. Dediğim gibi şu an görüşmeler devam ediyor. Transfer bitti bitiyor diyeceğimiz bir seviyede değil ama sıcak bir gelişme olduğu için, yeni bir haber olduğu için size anında aktarmak istedim. Hans Karl Ludwig, Sevilla'nın sol beki, İsveçli sol beki. Bakalım transferi ne şekilde şekillenecek, onu hep birlikte göreceğiz. Bunun yanı sıra, yani Ludwig'in yanı sıra Trabzonspor Kasımpaşa'dan Eren Elmalı için de görüşmelerini sürdürüyor. Yani tek bir oyuncuya odaklanıp tek bir oyuncu üzerinden gitmiyor transfer görüşmeleri. Eren Elmalı ile de ilgili pazarlıklar sürüyor ama Kasımpaşa hala çok yüksek rakamlar talep ediyor. Gerçekten yüksek rakamlar talep ediyor. Yani Trabzonspor'un Ludwig'e taksitler halinde vermeyi düşündüğü rakam kadar onların beklentisi var. Tabii ki Trabzonspor Kulübü'nün bu rakama çıkması veya vermesi çok mümkün, ihtimal dahilinde gözükmüyor. Bakalım süreç nasıl şekillenecek? Özellikle sol bek transferiyle ilgili orada önemli aşamalar kat edildi. Önemli gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Onu söyleyeyim. Bu arada söyleyişini öğrendik şimdi.
Ludwig Augustinsson.
Ludwig Augusti bir daha.
Ludwig Augustinsson. Ludwig Augustinsson.
Ludwig Augustinsson. Ludwig Augustinsson. Yine zorlanması, telaffuzu <laughs> zor bir oyunculardan bir tanesi. Öğreneceğiz. Geliştireceğiz orayı da. Bakalım süreci devam edecek. Bu arada stadyum zemini tamamen söküldü. Stadyum zeminiyle ilgili çalışmalar yoğun bir hızla devam ediyor. Özellikle Şampiyonlar Ligi playoff maçına yetiştirilmesi için çok ciddi bir çaba sarf ediliyor. TS Club'larla ilgili şu anda forma tedariki noktasında çok ciddi sıkıntılar var. En düşük forma bedeli yanılmıyorsam X-Large olarak kaldı. Hatta X-Large bile kalmadı diyebiliriz. Üst bedenler kaldı. Yeni forma siparişi verilmiyor çünkü yeni sezon formalarının kısa süre içerisinde tanıtımının yapılması ve onların piyasaya çıkarılması düşünülüyor. Bakalım o formalar nasıl olacak? Nasıl olacak açıkçası ben de çok fazlasıyla merak ediyorum yeni sezon formalarının detaylarını. Çünkü şampiyonluk özel forması çok dikkat çekmişti. Bakalım yeni sezon formaları da aynı kalitede, aynı renkte olacak mı? Bu arada kaleci içinde Yunanistan'daki gazeteci arkadaşımla konuştum ve o bana şu iddiayı söyledi. Paçalakis, PAOK'ta sözleşmesi sona eren tecrübeli file bekçisiyle Trabzonspor'un ilgilendiğini söyledi. Oyuncuyla da bir röportaj gerçekleştirdi oradaki gazeteci arkadaşım ve oyuncu Türkiye dahil olmak üzere birçok takımla görüştüğünü ama Yunanistan'da futbol hayatına devam etmek istemediğini dile getirdi. Bakalım Paçalakis de önümüzdeki günlerde yolu Trabzonspor'a düşebilecek oyunculardan bir tanesi mi olacak? Onu da bekleyip göreceğiz. Çünkü Trabzonspor'un kaleci transferi şu an için bir iddiadan öteye gidemez. Uğurcan Çakır'ın transferi gerçekleşmediği takdirde Trabzonspor o bölgeye belki kaleci transferi de yapmayabilir. Paçalakis oldukça tecrübeli bir isim. Şu anda serbest statüde, 32 yaşında ve geçtiğimiz sezon 54 karşılaşmada görev yaptı. İnanılmaz bir performansa da imza atmış. Yani çok maç bu. <laughs> Çok maç sayısı. Yani konferans liginde 12 maç, kendi liginde 25 maç, playoff'ları var. O kendi liglerinin orada 9 maç. Yine yani toplamda 54 maçta kaleyi korumayı başarmış. Ama şu anda serbest statüde yer alan bir isim. Onu söyleyeyim. Yani bu taraftan da teyit ettiğimizde oyuncunun listede demeyeyim de düşünülen, takip edilen isimler arasında yer aldığını ama herhangi bir görüşme yapılmadığını çok net söylüyorlar. Bu videoda iki farklı isimden bahsettik. Bir Paçalakis, bir de Sevilla'da forma giyen Ludwig, Hans Karl Ludwig. Önemli bir detaydı. Dediğim gibi sıcağı sıcağına gelişmeleri aktardık. Bakalım transferi gerçekleşecek mi? Sanırım bu videodan sonra siz de oyuncuyu ciddi bir şekilde analiz edip onun hakkındaki görüşlerinizi de videonun belki de altına da veya başka hesaplarda da paylaşırsınız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Çünkü gerçekten beğenmeden izleyen çok kişi var. Beğen tuşuna basmanız bizim de emeklerimizin karşılığı anlamına geliyor. O yüzden o tuşa basarsanız bizleri de mutlu edersiniz. Abone olursanız da yine daha fazla mutlu oluruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Saygılar, selamlar.